Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda bu pedalı çok daha ayrıntılı inceleyeceğiz. Bana çok soru geldi. Sahnede işe yarıyor mu? Sahnede kullanabilir miyiz diye. Kullandın mı diye çok soru geldi. Ben bunu sahnede kullandım. Yabancı şarkılarda da kullandım. Türkçe şarkılarda da kullandım. Ama e, tabii insan dinlemeden, görmeden bir fikir sahibi olamıyor. Çünkü YouTube'da Türkçe şarkılardan oluşan bir videosu hiç yok. Gerçi Türkçe incelemesi de yok ama biliyorsunuz ben ilk kez çekmiştim videoyu. Eğer videolarımı yararlı buluyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız bu tarz videoların, lütfen like atmayı unutmayın videolara. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Eğer imkanınız varsa katıla abone olabilirsiniz. on beş lira, otuz lira, altmış lira gibi ücretleri var. Çok cazip ücretler. Eğer imkanınız varsa kanalımı desteklemek adına katıl abonesi olabilirsiniz. Bu pedalı sahnede kullanamayacağım. Sahnede kullanamayacağım derken şundan bahsediyorum. Şimdi sahneye gidip kaydedersem bunu sound'un kötü geleceğini düşünüyorum. Çok kaliteli gelemeyecek. Evdeki gibi kaydedemeyeceğim. Zaten şarkıların birçoğundan telif yiyebileceğim için şarkıları söylemeden böyle ama sizin şarkıların ne olduğunu tahmin ede- edebileceğiniz şekilde çalacağım. Yani ben sahnede nasıl çalıyorsam şimdi öyle çalacağım. Belki kısa tutacağım şarkıları söyleyeceğim halde. Bir şekilde ayarlayacağız yani telif yemeden atlatmaya çalışacağız. Videoya başlamadan önce bir iki şeyden bahsedeceğim pedalla ilgili. Arkadaşlar şu buton var ya, biliyorsunuz bu butonu. Şundan takıyorum arkadaşlar üstüne. Buna şundan takıyorum. Nux markasının bir düğmesi. Pedal düğme şapkası deniyordu buna Türkçe. İngilizce adı da pedal topper deniyor arkadaşlar buna. Bu ne işe yarıyor? Bu ayağınızı acıtıyor olabilir ya da daha kolay basmak için şunu takıyorsunuz. Gerçekten daha kolay basılıyor. Sahnede de öyle. Benim sadece bu pedalıma uyuyor bu şapka. Ee, sahnedeki hiç pedalıma uymuyor. Onun için bunu da kullanacağım. Birkaç tane daha var bende. Söyleyeceğim başka şey ise bu, pe- bu pedalın üstüne reverb efekti yok. Gitara reverb efekti göndermeyeceğim. Mikrofonda reverb efekti göndermeyeceğim. Bunda olmadığını bilin yani. Onun için çıplak sesle nasıl gidiyorsa o, öyle göndereceğim sinyali. Umarım beğenirsiniz videoyu. Videonun sonunda beğenirseniz like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi artık deneyelim şu pedalı. Gitara efekt vermeyeceğim dedim ama gitar efekt verdim. Şöyle bir reverb var. Mikrofonda efekt yok. Doğru mu? Hepsi doğru. Hadi bakalım bir başlayalım. Şöyle bir şarkıyla başlayalım. Şimdi basıyorum. Learn ışığı yanıp sönüyor. Beni bekliyor pedal. Çalmamı bekliyor. Çalmaya başladığımda learn ışığı, orası earn gibi görünüyor. L silinmiş gibi görünüyor ama o ışık sabit olacak. Ben ne çalıyorsam onu takip edecek. Sonra bir daha basınca o çaldığım kalıbı, yani sürekli dönen kalıp var ya, dört dört ritim bitti mesela. Çaldığım akorlar ondan sonra hep dönüp gelecek. Bir döngü olacağı için loop pedalı gibi yani. Ritmin bittiği yerde, tekrar başladığı yerde tekrar basacağım pedalı. Learn ışığı yanıp sönüyor. Şuradan tarzı değiştirebiliyorum ayağımla.
Değiştirelim yine. Yani böyle pedal arkadaşlar. Şimdi bunu sahnede kullanabilir miyim, kullanamaz mıyım sorusunun cevabı burada yani. İster, istersen kullanabilirsin, istersen kullanmazsın. Ben çok kullandım sahnede bunu. altı ay kullandım, yedi ay kullandım, iki sene üst üste kullandım. Yani yaz sezonunda yabancı müzik yaparken kullandım. Sonra sıkıldım yani gitarı şu vurma olayı bana daha cazip geldi. Birazcık da böyle çalayım istedim. Loop pedalımı kullandım. Bu pedalı şöyle düşünebilirsiniz. Mesela bas kısmını kapatıp sadece ritim kısmını kullanabilirsiniz. Çünkü eğer çalacağınız şarkının ritim, akorları sürekli aynı akorlar dönmüyorsa e, bas da bu sefer sizin bastığınız akorlara yanlış yürüyecektir. Onun için mesela şöyle deneyelim. Bastım, bekliyor. Sadece ritim çalacağım. Çok uzun çalmayacağım çünkü akorları dinlemeyecek. Sadece akorları dinlese bile basları çal çalmayacak ya, kapattım basları. Çalıyorum. Yeter bu kadar. Bakın baslar kapalı, açarsam la gelecek. Bak. Baslar geliyor ama ben kapatıyorum. Başka bir şarkıda deneyelim. Bu şarkının akorları hep aynı gidiyor ya. Değiştirelim mesela tarzı. Mesela bunu e, bakın yeşil ışık iki, üç, dört yanıyor. Biz buna çevirelim. bir, iki. Böyle olsun istiyorsak şu sağ üstteki ışığa basıyoruz abi. Ayağımızın ucuyla. Basabileceğiz mi bakalım. İşte burada zor yani. Elle. Heh, basamadım. Tekrar deniyorum. Yani dur, eğilip basacağım. Bakın şuraya. Pardon ya, kafamı çarptım. Bak.
Yani oradaki şu ışığa basınca, şimdi ayağımla basmayı tekrar deneyeceğim. Hah, bastım. Ritmi katlıyor yani, anlatmak istediğim o. Yani şuyken pardon. Orada akorlar kaçmıştı. Yorumlara yazmayı unutmayın. Tekrar basıyorum ritmi. Peki bu tarz şarkılar da güzel ama böyle daha piyasa şarkılar deneyelim mi? Mesela davulu kalsın, bas da kalsın. Mesela böyle flamenco vari. Şey gibi olmadı, lise orkestrası gibi. Yani ya ne diyeyim, siz karar verin abi. Sahnede kullanılır mı, kullanılmaz mı? Ben kullandım. Siz karar verin gerisine ve kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın videolara. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.